Et ça crois-moi ça fait mal. En fait t'es comme une fleur, ouais, tu m'as fané, t'étais la plus belle à mes yeux mais tu m'as mis sur le côté. N'oublie pas que si je t'ai quitté c'est parce que t'as tout fauté, ouais, t'as tout gâché, doigt sur la gâchette, une balle dans la tête.
Yeni bir mod videosundan herkese selam. Ben Yusuf. Bugün Minecraft Pocket Edition'da motor modu videosu ile sizlerleyim. Bu mod ile Minecraft'ta Survival'da motor craft edebileceksiniz. Daha fazla mod videosu için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi modun tanıtımına geçelim. İşte motorlarımız burada arkadaşlar. Tam olarak üç tane motor var. Üçü de farklı model ve farklı renklerde. Neyse. Şöyle binelim. Evet, ilk olarak motorun e, oturma animasyonları var. Görmüş olduğunuz üzere şu şekilde kollarını da uzatıyor böyle. E, en iyi animasyon bu motora sahip. Çünkü birazdan göstereceğim motorların animasyonlarında ufak hatalar var. Neyse. Ve motorların hepsinin sesi aynı. O yüzden şu motorla bir tur atıp sesini dinleteceğim size şimdi. Oh yeah. İşte böyle. Gerçi ses videoya gitti mi emin değilim. Gitmediyse keserim artık. Neyse. Ee, şimdi öbür motora geçelim. Kırmızı motorumuz. Evet. Görmüş olduğunuz üzere animasyonda şöyle bir hata var. Ee, motorun nedir lan o? Direksiyon tutmak yerine şu gövdesini tutuyor işte. Öyle bir hatası var. Şöyle birinci şahısa geçeyim. İşte buradan görünümü de bu şekilde. Yani bunun hatası bu. Bunda e, görünümü bu şekilde. Bunun tek hatası birinci şahısta çok fazla önümüzü kapatıyor. Yani bunun oturma animasyonunda da şu hata var. E, kıçımız koltuğun içine giriyor. Onun hatası da bu. En iyi motor bu yani. Gayet animasyonda güzel. Direksiyon da tutuyor. Önümüzde açık, önümüzde rahat bir şekilde görüyoruz. En iyi motor bu. Neyse şimdi craft'ına geçelim. Ee, evet açıl. Otomatik craftları var arkadaşlar motorlarımızın. Şu şekilde jantlarını yapıyoruz. Motorun jantları bunlar. Şöyle iki tane yapacağım. Bu şekilde e, tekerleklerini yapıyoruz. Şöyle iki de tekerlek yapalım. Bu şekilde koltuğunu yapıyoruz.
Ee, sonra bu şekilde direksiyonunu yapıyoruz. Bu şekilde bakın üç motor var. Üçünde e, gövdeleri bu şekilde. Kırmızı, turuncu, bir de cam göbeği, e, boya gerekiyor bütün motorları craft etmek için. Ancak dediğim gibi en iyi turuncu. Her neyse, şöyle turuncunun gövdesini de oluşturduğumuzda bu şekilde bütün parçaları birleştirip motorumuzu craft ediyoruz ve tekstürü de gayet güzel, yani elimizdeki duruşu öyle saçma sapan bir şey değil. Ben beğendim yani. İşte böyle de koyuyoruz yere. Gayet güzel bir mod. Bu şekilde işte bu videomuz da böyle olsun. Daha fazla mod videosu için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.